Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün oynadığım bir maçı sonradan seslendireceğim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hem analiz tadında hem seslendirme tadında. Bu maçı seslendirmemin sebebi, sonradan seslendirmemin sebebi arkadaşlar, rakipteki arkadaşların lobby hack kullanması.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yani hile kullanıyorlar.
Hepsini ez ve geç.
Özellikle bu Irithel banlanmıştı zaten hile kullandığı için.
Minyonlar doldu.
Bunların banı tekrar açıldı TR sunucusunda. Öyle olunca yani karşımıza geldiler. Bunlar lobby hack ne oluyor arkadaşlar, onu açıklayayım ben başta. Arkadaşlar sizin kim olduğunuzu görüyorlar hazır verme ekranında ve böyle işte 100 yıldız üstündeki rakiplere basmıyorlar.
Disiplin.
İşte free olan rakiplere daha kolay yenebileceği, işte ne bileyim 20 yıldız, 10 yıldız, belki efsane giren, efsane toplayıp 5 giren rakiplere karşı falan basıyorlar.
Geriye giden yok. Bildiklerini unutmaktan geç.
Onlara karşı bir maç çıkartmaya çalıştık. Bakalım rakipteki yeter 850 yıldız bu arada, 800 küsur olması lazım. Şu oynuyorum. Şöyle bir amblem seti tercih ettim.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Siz de buradan görebilirsiniz. Şöyle biraz daha ses verebilirim. İstikrar, patlayıcı. Genel tank amblem yani. Genelde bu şekilde oynuyorum ben. Şu şekilde göstereceklerim varsa. Kemere gidiyorum arkadaşlar ilk item.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Burada takımın çok dikkatli oynaması lazım. Canı avlusu globale kasıyoruz. Globale kastığımız için sürekli piklememiz gerekiyor. Ve rakipteki hero'lar sıkıntı yaratabiliyor bize uzun vadede. Daha doğrusu erken oyunda bayağı sorun yaratıyor. Burada farmı önden almak istiyorum aslında Ling'i bot lane'de gördüğüm için ama Ling de buraya dönüyor.
Daha dünyaya gel.
Ling'in geldiğinin infosu geliyor bana. Burada hızlıca gidiyorum. Ling burada bekliyor son vuruş atmak için ama onu şaşırtıyorum. Burada Matilda dash atmış ama hızlı çıkmam gerekiyordu. Flash da çıktım. Matilda şifası geldi. Burada Gatot'u kesebiliriz. Ama CC atmak istiyorum. Ling bu tarafa gelseymiş Ling'i de öldürtürmüşüm. Sağlık olsun. Güzel oynamışız. Ling'i duvardan atmam çok iyi oldu arkadaşlar orada. Normalde beklemiyordu öyle benimle.
Bilmek yetmez.
Şey bekliyordu işte.
Harekete geçmek gerek.
Durayım giderim son vuruş atarım keseriz tarzında düşünüyordu ama duvarda zıplatacağımı düşünmüyordu onu. Orayı bayağı ince oynadık. Burada Can'a bir free turtle aldırabiliriz aslında. Ling Blue'yu öleceği için gelmeyecektir zaten. Biz de Mustafa direkt ultiledi orayı. Böyle lane'imize tekrar dönelim.
Kaplumbağayı katletti.
Yani AD carry'miz başa baş gitseler bile late game'de Irithel biraz kıvrak olduğu için yakalaması zor olacaktır. Biz de suikastçı olmadığı için. Bir de change'imiz de saldırı hızı yapıyor. Ona dikkat çekmek istiyorum.
Oyun dünyasında galibi hız belirler.
Şu şekilde bir build kasacak bu maç. Ben Ling varken çok önermiyorum ama kule alacaksak, split'e yatacaksa okey bir diziliş. Sorun yaratmıyor. Bir mid lane'e gitmek istiyorum. Ne var ne yok. Belki birini atabilirim flashsız. Birini yakalayabiliriz diye. Burada Aurora var. Hop, Aurora'ya vurdum.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek.
Aurora'yı keseceğim. Aurora'yı kesmeden çıkmam buradan.
Güzel, Matilda kesti. Ben biraz çıkmam lazım ama çok arada Gatot ultisi falan yedik. Çıkabileceğim mi bakayım. Güzel çıkmışız buradan yine. Canı kurtarmak istiyorum. Bir geri döndüm. Hop, Irithel bana dönünce zaten çıktı can da çok rahat. Bizimkiler onları kesemeyebilir. Yani içinde Angela'sı var. Angela varken o Irithel çok sorun yaratacak bize. Bir de saflaştırı var. Ben burada Akdeniz'i bir almak istiyorum da burada Gatot da burada bekliyormuş. Burası biraz benim kötü oyunum. Araya gidiyorduk az daha. Baya kötü oldu.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Yayınlar son buldu arkadaşlar bu arada. Yayın açmayacağım çünkü evde değilim artık. Müsait değilim. Yayın açabileceğim bir ortam yok. Bu arada elmas alacaksanız da sponsorum olan Kaysbin'den alabilirsiniz. Açıklama kısmında bir referans linki bırakacağım. Oradan girip kaydolursanız çok iyi olur. Ben de pay alacağım. Sonrasında da size vereceğim açıklamada yazacağım kodla da kodu girerseniz ek bir indirim alıyorsunuz. Çok ucuza mal ediyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bakalım dakika 5'te ben bot lane'i cana salabilirim. Yani maçı çok uzun süre önce oynamıştık.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Ben yani çok uzun dediğim 3-4 gün oldu açıkçası. Ben yurda gelme işi falan filan biraz otobüste yolculuk yaptığım için kaydalamamıştım bir türlü. Top lane'i oynuyorlar. Muhtemelen öldü bizim AD carry. Oo, çok iyi şifa. Ling ölse çok iyiydi bu arada. Ling'i öldüremediler. Burada koşu yollarını kapatmak istiyorum. Bir deneme gelir mi benden? Ay, sağa doğru kaçar diye düşünmüştüm. Daha çok kule, daha doğrusu duvara çıkmak ister diye düşünmüştüm.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Orada olmadı. Tamam, Aurora'ya attık. Aurora'yı kesebilir miyiz? Sanırım onu da kesemeyeceğiz. Çıkmam gerekiyor benim burada. Denedik, olmadı. Gatot farmı önden aldı. Can geldi, burayı tamamlıyor bu arada. Onu da kesebilir aslında. Denemek isteyeceğim mi? Yani ben istemişim de onlar istememiş. Biraz agresif oynamışız burada. Burayı çok istedim aslında. Ling'e attığım flash falan da gayet okey bir denemeydi.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Ama dediğim gibi ben o tarafa doğru yürüdüğü için Q'yu, yani ilk birinci skillini geriye atarsa Ling iptal oluyor. Bizimkiler orayı kaybedecek bu arada, kazanamazlar. Yani Angela ulti var, imkansız orayı kazanmaları. Benim gelmem lazım ki Mustafa da gitmiyor yani. Mustafa mid kuleyi alıyordu burada change'imiz. Gereksiz bir fight'tı. Şimdi şöyle arkadaşlar, Ling'de mesela sağa doğru yürüyorsanız Q'nuzu geriye attığınızda bazen problem yaratabiliyor.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Bu engellenmişti hızlıca duvardan duvara gitmesin diye. Değiştirilmişti. O yüzden ben de o tarafa atmaz diye düşünüyordum ama attı. İyi çıktı. Sağlık olsun. Bana gelebilirler. Lane'i itip defolup gitmek <laughs> istiyorum ama Gatot sapığı salmıyor beni burada.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Hafiften öldüğümü hissediyorum aslında. Ama dodge'layabilirim burayı. Çok iyi oynamışım. <laughs> Link'i atmışım yine.
Güzel. Burayı çok temiz oynamışım ya yine. Ling'e tekmeyi vuruyorum. Aurora'yı zıplatıyorum zaten falan. Ultisinden dashlerle kurtuluyorum. Bir Aurora ultinin olmadığı infosunu veriyorum ama kazanamıyoruz. Rakip 5 çünkü bizim AD carry'miz top lane itiyor. Bir de rakip şöyle 5. Mesela biz bunları 5v5 fight'ta bile zor yenmemiz. Çünkü rakip de Angela birinin içine giriyor. Özellikle bu kişi Irithel ya da Link'se bize çok fazla sorun yaratıyor. Baksana aldığı hareket hızına bak şunun. Koşsalar yakalarlar bulsalar ha. İçinden geçerler bizim için. Kuleyi tutmak için döndüler oraya bir anda. Ben burada geliyorum Ling'e. Çok iyi bir flash atmışım bu arada. Hop, Mustafa ile keseriz bu arada. Saldırı hızı yapıyordu. Güzel. Shutdown'dan 450 gold aldık. Yani gayet okey oynamışız. Güzel bir flash atmışız.
Boks çan yapma yöntemi değil.
Şuranın intikamını almışız. Bunlar da top lane oynadı ama. Maç çok eşit geçiyor. Bakın şimdi. Burada fight var. Orayı da izletmeye çalışacağım. Ben burada Aurora'yı darladım. Flash'ını aldım bu arada. Bakın Mustafa bak, kulenin kalkanı vardı ha. Dakika 6. Saldırı hızı change bak. Bu okey benim için. Normalde oynatmazlar. Ama o pozisyonda neden okey?
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Burada atmayı denedim bu arada. Atamadım. Terste kaldım. Öldüm muhtemelen. Aynen. Normalde oynatmazlar o pozisyonda arkadaşlar. Change yani bu maçta oynatmazlar ama biz sürekli lane itmeye gönderiyoruz. Change fight'larda yakalanmıyor. Yakalansa kalkanı gidince düz vuruşları bitiyor. Bak burayı da açtı hemen hızlıca gelip. Full split'te. Change'imiz full split'te olduğu için biz sürekli fight arıyoruz. Q'yla falan. Sürekli rakibi bir yere çekmeye çalışıyoruz. Onlar da zaten Angela ile fight'a katıldıkları için bir kişi illa buralara gitmek zorunda kalıyor. Rakip tank gidemiyor falan. Rakip tank sürekli ulti atıyor. Supportumuz bir olduğu için. Aslında Irithel oynayabilirler miymiş? Matilda havada ölmüş, oynayamazlarmış. Ben burada Turtle'a gidiyorum. Bizimkiler zaten top'ta kuleyi açtılar yine. Bir anda maçta 4 kule birden aldık. Dikkatinizi çekiyorum bakın kule ne kadar önemli. Burada Turtle'ı sanmam. Bana gelseler de kesemezler bu arada. Beni kesmeleri için Irithel lazım veyahut Aurora'dan çok ağır stun yemem lazım. Üstüne Gatot falan kışkırtmalı falan, o şekilde ancak kesebilirler. Diğer türlü dodge'larım ben çünkü bunları. Matilda'mız görüş alıyor. Ben lane itiyorum. Biraz gold lazım yani. Farmda çok boşlamıyorum. Can burada güzel bir smite atıyor. Alıyor aslında. Benim hatam ha. Lane'i biraz salıp gelmem lazım da Can'ın da hatası. Biraz da şey başlamaması lazım o kadar erken. Irithel sapını attı, zıplamadı Q'mla. Gatot'u atacağım ben de. Gatot'u diyorum bir çıkartalım aradan, sonrasında oynarız zaten. Irithel'in sapı yok. Burada Irithel'i de zıplatıyorum. Can'dan beklediğim performans geldi. Kesebilecekler mi? Matilda biraz daha erken şey yapsa, Boss'ta belki ölebilirmiş aslında. Hasar atmak istemiş de. CC hastası olmazsa. İyi bir deneme, ölmedi. Beatrix de güzel denedi ama olmadı.
Kendini tanımamak.
Yani şu anda ne yapabiliriz?
En kötü şey budur.
Change buradan belki bir inhibitor isteyebilir ama yanında kimse yok. Matilda geldi şu anda. Buranın patlamasını alacaklar tapın. Yukarı kuleyi açmamız lazım. Ben zaten diyorum yukarıya dönün hızlıca diye burada seste.
Rakibi kule altına sıkıştırdık iyice arkadaşlar. Şöyle bir item tablosunu göstereyim. Şöyle kendim gittim. İtem tablosunu göstereyim. 9 kemer steam var. Antix'i. Bir tane de büyük direnci koruması koymuşum. Bunu keseriz bu arada. Hiç fark etmez bak. Change, full saldırı hızı ve Beatrix'imiz var. Yani tek atarız şu anda benim attığıma. Hiç fark etmez kime attığım. İsterse en baba tank olsun şu an rakipte. İçine de Angela girsin. Hiç fark etmez. Çok fazla hasarımız var. Üstüne üstlük zaten ben bu maç Ayaz'a gidiyor muyum hatırlamıyorum ama Ayaz'a gidebilirim. Ayaz'a neden gitmedim burada?
Galibi hız belirler.
Ben de bilmiyorum. Çok fazla AP de çok, şey de çok. Gitmek istememişim ama Ayaz yapmam lazımdı. Benim hatam. Dalgınlığıma gelmişler arkadaşlar. Bu 10.
Beni alt edecek adamlar
Ya da 11. maçta o gün oynadığımız. Ama Ayaz yapmam lazımdı antik yerine. Yapsaymışım keşke. Şöyle bakalım. Oynamak istiyor rakip buraya. Yakaladılar bizimkini. Hop çıktı, güzel. Ve kendimi izleteceğim. Ben daha buradayım, geliyorum. Bizimkiler oynadı. Geldim, bir flash denedim ben ama başarısız oldu bu arada burada. Çalıya doğru. Bizimkini de yatırdılar. Link'i attım. Kesebilir miyiz diye. Change vuruyor. O bir daha zıplattım kesebilir miyiz diye. Yok. Çıkalım buradan. Beatrix ölünce biraz sarpa sardı işler burada. Change düz vuruş atabilecek mesafe bulamadı. Ultisi o kadar fazla vurmuyor. Link bu arada satıyor arkadaşlar. Buraya da oynayabiliriz. Şifası. Gatot'un şifa olması bu arada burayı kazanırdık. Ya da Can da gelebilirdi buraya aslında ama sorun yok. Can buradan kule alacak. Biz de rakibe Lord'u alacağız ama Can dediğim gibi kule alacak. Kule almasa bile patlamasını alacak. Patlaması zaten yokmuş. Kuleye bayağı hasar atacaktır o minyonlar. Yani bu dakikalarda bizim amacımız ne? Yapmak istediğimiz ne? Yaptığımız ne arkadaşlar? Can'ı farmlatmak istiyoruz. Can'ın item bitirmesi lazım.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Beatrix'in item bitirmesi lazım. Beatrix 03 farmda bayağı geride bu arada. Beatrix iyi durumda değil bizde. Beatrix biraz daha iyi durumda olsa çok çok işimize gelirdi bizim. Şöyle Lord yukarıdan geliyor. Can midde görüş alıyor buradan. Ben de yaklaşıyorum. Rakip Blue'yu bir kontrol ediyorum. Yok kimse. Çıkacağım. Lord'u alacağız. Lord'u zaten hızlı alacağız. Change'i çok tek bırakmamak lazım ama bot lane tutabilir ultiyle falan. Sorun yaratacağını düşünmüyorum rakibin o konuda. Mid'e doğru yöneliyorum biraz. Dash'imi yanlış kullanmışım aslında ben burada.
İleriye giden yol.
Ama öldürebilirler mi? Öldüremezler ya. Ben de öyle düşünmüştüm. Tekleyemezler ben dash'imi yanlış kullansam bile.
Gatot'u zıplatmayı deneyebilirim de ben çok arada kaldım. Şu an ölebilirim. Tamam. Flash'la çıkmışım. Matilda'ya gidebilirdim ama Matilda'nın ki bir tık yavaş çıkartıyor ya. O yüzden korktum orada. Gatot'u açacağım bu arada. Ben ölmem burada. Bir daha gideceğim Matilda'ya. <laughs> Çok iyi. Matilda pikinin gücü gerçekten ya şu anda bu maça. Yani Matilda efekti yani. Çok iyi çıktım. Diğerine de kalkan verdi. Flash'ı attım, öyle çıktım. Şimdi ona gidebilirdim ilk pozisyonda da ama biraz süzülerek götürüyor ya. O sırada hasar masar yerim diye çok korktum. Anlık flash atıp çıkmak istedim. Bir de flash attıktan sonra savunma falan kazandırıyor size biraz.
En kötü şey budur.
O yüzden flash atmak istemiştim orada. Atmasam da olurmuş aslında. Ling'in blue'su var. Mustafa aldı Ling'in blue'sunu. Ling'de blue yok. Ling'de blue yok. Ben görüş almak istiyorum buralardan. Lord var. 60 saniye beklemek zorundayız. Lord'u yani güzel bir TP atarsak kazanabiliriz. Benim çok iyi birisini atmam lazım. Irithel'i atarsam çok iyi olur. Burada Irithel'i istiyorum herhalde. Safını aldım. Irithel'in safı yok ama bizi burada yediler. Aurora da falan da çok hasar yedi. Irithel doğa da bastı. Burada bak Can çok iyi oynadı aslında da Irithel doğa bastığı için Aulus kesemedi onu orada birebir de. Normalde tekler şu anda Aulus'umuz. Bekleyeceğiz. Rakip mid kuleyi isteyebilir. Change ve Beatrix aslında tutabilirler mid kuleyi. Ama Ling sıkıntı. Ling isteyecek burayı. O da ölmüş olabilir bu arada. İşte mesela burada neden kesemedik? Normalde kesebilirdik. Bu arada Ling burada base atıyor arkadaşlar. Base base spamlıyor. Ben ona göstereceğim şimdi birazdan base'i. Normalde orada kesebilirlerdi ama Irithel'in içine Angela girmesi hem Irithel'in kuleyi tanklamasına sebep oldu. Irithel kuleyi tankladı ve hiçbir şey yokmuş gibi davrandı. Vurmaya devam etti orada Angela içine girdiği için. Ben burada biraz kuruluyorum bu Ling'e. Base base spamladığı için adamlar hem hile kullanıyor hem base base spamlıyor.
Box can yakma gücünü
Enteresan yani. Hileyle girip oyun kazanıp. Flash'ımı atıyorum yakalamamak için. Can yakalanmış. Canla aynı hizada. İlk ben de yakalanırdım. Burada birisini deneyebilir miyim? Vallahi çok iyi atmışım şeyi, Irithel'i. Ölür bu arada. Çok iyi. Top lane'de az önce flashlarını aldığım için oynamak istedim ben flash'ım olmasa bile. Çok iyi atmışım da orada öncesi. Ya belki oyun bitecekmiş.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Yanına gerek yok şimdi. Bitme potansiyeli var. Defleyebilirdik ama yani çok iyi bir pozisyonda bıraktım şu anda takımı. Takım da oraya devam etti. Onu kestiler. Ling de ölür. Tamam, ölmedi Ling. Sorun yok.
Kuleniz yıkıldı.
Ya ben Irithel'i safı olmadığında sürekli atabilirim. Beni görmeleri lazım. Doğasına dikkat etmeleri lazım sadece. Ya ve Change'e vurmaması lazım Irithel'in.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Change'e vurursa kalkanı giderse Irithel ya da Ling onun hemen kalkanı alırsa kullanamayız. Burada Aurora'ya oynuyorum. Attım hızlıca. Çok iyi. Burayı da çok iyi oynamışım arada.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Çok iyi atıyorum. Keseceğim ben onu. Benim Ling atlasa bile kesemez. O yüzden hiç atlamıyor bile. Ling'i keserim belki atlasa. Kesemem ben birebir de kestiririm yani.
Can yakalandı bu arada burada split atarken. Can çok o kadar ayrı oynamasına gerek yok. Zaten full item.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Ha, orada biraz Can'ın hatası. Birini yakalarım diye gitti muhtemelen ama benimle de oynayabilirdi. Ling'i zıplatıyorum. O ultisini aldık. Çok temiz.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
7 obeydi. Ultim yoktu bu arada orada arkadaşlar. Sadece zıplatacağımı söylemiştim. <laughs> Maçı az biraz hatırlıyorum. Ulti yoktu benim orada. Dedim ki sadece zıplatacağım, haberin olsun. Bunu ultisini alalım dedim. Sonrasında belki oynayabiliriz dedim de çıktı onlar da zaten.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Blue'da biraz baskı kurabiliriz. Lord'a 78 saniye. Ben zaten bir gidiyorum önden Blue'ya. Matilda arkamdan geliyor. Gatot gelirse atarım bu arada.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Ama o W ile gerildiği için korktum, geriye doğru çıkar diye Q attım. Adam bize doğru saldırdı. Arkamda birilerini görüp çıkar sanmıştım ama çıkmadı.
Boks çan yapma yöntemi değil, bir disiplin.
Change bir ulti atmış oraya. Top lane'in itilmesi gerekiyor. Top'a çıkıyorum. Bunlar Blue'yu aldı zaten. Orada çok fight istemeyeceğiz. Çünkü Gatot'u en başta atabilsem keserdik ama sonrasında ölmez yani. Rakipteki herkes geldiği için arkaya Ling focus atsa, bizimkiler Gatot'u vurmayı bıraksa ben de çok içeride kalırım. Bizimkiler de ölür. Gatot da ölmez. Burada Lord var. Lord öncesi bir top lane'i itiyorum. Aslında bir tur daha itilmesi lazım top lane'in Lord çıkmadan da. Slow'a da bırakabiliriz yani burayı şimdi itip.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Ling'in gitmesi gerekiyor top lane'e. Şöyle bir bakacağım. Mid'de fight isteyebilir miyiz?
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
İsteyebiliriz aslında. Neden olmasın? Ben Aurora'yı atabilirim. Tam flash'ını aldım Aurora'nın. Arka tarafa sarkmak istiyorum. Tekrar Aurora'yı atabilirim orada içeride. Hop attım. Gittim tekrar. Dondum biraz ama zıplatırım burayı. Aurora'yı bir daha zıplattım. Tüm fokusum Aurora. Keseceğim onu sola bir şekilde. Tamam. Aurora'yı çok iyi fokusladım burada. Bir zıplattım falan orada. O çok iyi oldu. Gatot'un da buradan çıkmasına izin vermeyeceğim. Burada ben de base atıyorum. Onlar base atıyorlardı bize. Bir intikam alalım ya. Soru öldü ha burada bu arada. Düşündüğümden çok daha fazla yaşadı. Hem hile kullanıyorlar hem de maç kaybediyorlar. Enteresan gerçekten arkadaşlar. Anca Epic Ligi'ndeki adamları yeniyorlar. Komik. Şöyle size hasar tablosunu da göstereyim. Bronz almış zaten enayi. Can MVP olmuş, %37 hasar atmış. Mustafa %26 hasar atmış. Yani AD Carry'nin yokluğunu bayağı hissettik ama ona rağmen yine de iyi oynadık. Temiz oyundu. %34 hasar atmış, hasar tanklamışız. %11 hasar atmışız. Normal Matilda ile aynı vurmuşuz ama çok iyi yerlerde hasar attık. Aurora'yı solo kesiyorduk mesela neredeyse. Doğru kişiye fokus atabilirsen solo kill bile atabiliyor tankçu. Güzel hasar tankladık. Güzel plays'ler yaptığımızı düşünüyorum. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Kendinize çok dikkat edin.